Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün federasyonumuza Hasan Geçkalan kardeşimiz 3 tane tekerlekli sandalye getirdi. Büyük bir özveriyle sağ olsun geldi, sandalyeler taşındı. Arkadaşları hepsi destek oldular. Antalya, siz kendiniz Antalya Kemer ve
Kemer romanları ve Yenikapı, Antalya Yenikapı romanları olarak. Bizler Gülden ablamdan da müsaade istiyorum. Kemer'deki değerli kardeşlerim, katkıda bulunan bütün kardeşlerimi ben değerli başkanım adına ve kullanacak olan engelli kardeşlerimiz adına teşekkür ediyorum. Kemer'deki ve Antalya'nın Yenikapı ilçesindeki kardeşlerimize yardımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Hep beraber, birlik ve beraberlik içerisinde inşallah daha nice yardımlaşmayla alakalı projelerde bulunmak istiyoruz nasip olursa. Devamını getirmek nasip olsun inşallah. Ablamızın da bize vermiş olduğu kıymetli yardımlarla da tabii ki bunlar oluşuyor. Teşekkür ederim ablama.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir duyarlılık örneği. Bu duyarlılığın da herkese ulaşmasını aslında çok arzu ediyorum. Çünkü bu duyarlılık bir kişinin değil, 3 tane sandalye burada, 3 kişinin ayağı olmayacak. 3 kişinin, 3 ailenin, 3 hayatın ayakları, elleri olacak. Dolayısıyla bizler için gerçekten çok çok önemli, çok değerli, çok teşekkür ediyoruz. Herkese yayılsın isterim. Çünkü sonuçta bizler bunu almadan vermek Allah'a mahsus diyorlar. Biz de bunu alacağız, ihtiyacı olana götürüp teslim edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Burada Genel Başkan Yardımcım var Sayın Ergün Kurt. Aziz abimiz, sizler de söylemek istediğiniz bir şey varsa Genel
Evet.
Erdal abim var.
Sekreterimiz, Erdal abim.
Ben de Hasan Başkanıma canlarımıza can olduğu için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi ki varlar. Gerçekten can oluyorlar. Biz de bu canlarımıza engelleri yıkmamız gerekiyor. Engeller bizim için neden değildir. İşte böyle güzel yürekli canlarımız olduğu sürece engelleri hep beraber yıkacağız.
İnşallah.
Canlarımıza can olacağız. Yüreğine sağlık. Sağ olsun, var olsun.
İnşallah. Güle güle kullansınlar. Yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum.
Hayat paylaştıkça güzel.
İnşallah hep beraber daha çok paylaşalım.
Evet. Günün özü bu.
Ve bu arada siz basından gelen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.
Evet.
İyi ki varsınız.
Sayın Erdal Orhan abimiz, sizi de görelim.
Sesimizi duyuruyorsunuz.
Yok, yok, rica ederiz, rica ederiz.
Evet.
Yani biz
Sesimizi duyuruyorsunuz.
Deniz Akgün abimiz.
her zaman yardımseverlerin yanında bir basın camiasından keyifle davetlerinize geliyoruz. Sizi duyurmak için.
Çok teşekkür ederiz.
Gönül ister ki sizin örneğinizde birçok kurum ve kuruluş Bu şekilde yardım ellerini uzatabilseler.
İnşallah. Gönlümüz onu istiyor.
Teşekkürler.
İnşallah zaman içerisinde oluyor. Bu da herhalde dostlarla oluyor. Dostlarımız bize değer verdikçe, dostlarımız bize güvenip yanımızda oldukça biz de büyümeye devam edeceğiz diyorum.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Yılda kaç tane böyle tekerlekli sandalye dağıtıyorsunuz?
Vallahi yılda hiç belli olmuyor. Dediğim gibi bazen 100'ü de geçiyor, 200'ü de geçiyor. Bazen 70-80 oluyor. Hiç belli olmuyor.
Bundan sonra daha çok katlamaya çalışacağız hep beraber.
Oluyor. Gerçekten özellikle bu yıl çok fazla vermeye başladık. Dostlarımız sağ olsunlar, kendileri getiriyorlar. Bu herhalde biraz da marka işi mi oluyor? İsim duyulduğu zaman diyorlar ki biz nereye vereceğiz bu sandalyeyi, kime vereceğiz, nasıl teslim etmemiz gerekiyor? Kişiler bunu da bilmiyor. Tabii bizleri öğrendikçe telefonlar geliyor, biz sandalye almak istiyoruz veya başka bir şey yapmak istiyoruz. Bir tek sandalye de yapmıyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Bizler geleceğin teminatı olan öğrencilerimiz bizim için çok çok kıymetli, çok değerli. Üniversite öğrencilerimiz özellikle çok, ben bu yıl çok uğraştım. 10 tane anca bu yıl 10 tane öğrenci alabildim ama aldığım öğrencilere de aylık 10 bin lira burs bağlattırdım.
Bravo, tebrik ederim.
Çok güzel, çok güzel.
Daha da artarsa eğer ki buradan paylaşacağız, ben de bir öğrenci okutmak istiyorum diyen dostlarımız varsa, ben de bir destek olmak istiyorum diyen dostlarımız varsa, Uluslararası Tüm Engelliler, Yaşlılar, Kimsesizler Federasyonu olarak her zaman için bizimle görüşebilirsiniz.
Tebrikler.
Bizler de sizi köprü vazifesi görerek karşı tarafa buluştururuz. Çok büyük bir güzellik, mutluluk yaşarız hep beraber.
İnşallah. İnşallah.
İstersen cep numaranı da ver de herkes seni arasın.
Vereyim, tamam. <laughs> Vereyim. 0535 325 93 49 numara. Teşekkür ediyorum.
Şimdi değerli dostlar.
İyi günler.